Merhaba, e, Sentiment Algo Tüman Şahin. E, kripto tarafını konuşalım. Kripto Sentiment'te neler oluyor ona bakalım. web nokta zaklex nokta com ekranımızı açıyoruz yine. Şimdi kripto tarafında kritik seviyemiz konuşmuştuk. Aslında dört otuz seviyesi e, kritik seviyemiz. Bu hattın altına sarkmaya başladığımızı söyleyebilirim. Sarktık hatta üçlü seviyelerdeyiz şu anda. E, kripto tarafında dört otuzun altına gelmiş durumdayız. Dolayısıyla e, bu tarafta negatif görüntünün devam ettiğini söyleyebiliriz. Buranın altına sarkmamız iyi olmadı. E, üst dirençleri deneyip e, şu şekilde sert geri çekilme hareketleri şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla bir yirmi iki hattına kadar bir geri çekilme şu anda e, gözüküyor. E, bir yirmi hattı bu geri çekilmede en önemli hat olur. E, çünkü biliyorsunuz bir yirmi hattı altından sarkmaya başladığımız andan itibaren negativite iyice artıyor bu tarafta. Dolayısıyla bu hatta dikkat etmek lazım. E, bu hatta kadar gelen hareketler e, düzeltme hareketleri olarak kabul edilebilecekken bu hattın altına gelecek hareketlerde e, daha e, sert e, geri çekilmelerle karşılaşma ihtimali e, artmaya başlıyor. E, dolayısıyla e, dediğim gibi dört otuzun kırılması aşağı iyi olmadı, iyi bir görüntü vermiyor şu anda. E, bir yirmiye kadar çekilme olası, bu da düzeltme olarak kabul edilebilir. bir yirmi altına gelebilecek hareketlerde daha dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. E, bu tarafta da. E, eğer bu hattın tutunması durumunu yaşarsak o zaman da güzel bir e, giriş noktası olabilir kripto tarafı için. Görüntü bu tarafta da böyle. Herkese iyi cumalar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.